Artık homosistein düzeylerinin sık olarak bakıldığını görüyoruz. Neden? Çünkü kalp damar hastalıkları için çok büyük bir riski ifade ediyor. Baktığımız zaman koroner damar hastalıklarında, periferik damar hastalıklarında, felç durumlarında, venöz trombozlarda homosistein düzeyinin çok arttığını görüyoruz. Bu aslında metionin denilen bir proteinin yıkılması sürecinde ortaya çıkıyor. Vücudumuzda B altı, B dokuz, B on iki vitaminleri eksik ise yıkılmıyor ve düzeyi artıyor ve oldukça zarar verici bir hale dönüşüyor. Bunun için B on iki vitamininin etkin formunun verilmesi, diğer yandan kolin verilmesi, betain verilmesi etkili oluyor. Eğer yüksek düzeyde kalırsa ne yapar? Kolesterolü tıkayıcı hale getirir ve damarın tıkanmasına sebep olur. Pıhtılaşma faktörlerinin artmasına, pıhtılaşmayı engelleyen faktörlerin ise baskılanmasına neden olur. Diğer yandan damar duvarında kalınlaşmaya sebep olur ve damar gevşemesini engelleyerek çok büyük risk yaratır.